Bir adam Mahjong oynarken ona para getirip getirmediği sorulur. Adam hiç düşünmeden cebinden 10 milyon dolarlık bir çek çıkarır. Rakibi çok sevinir ve becerilerini göstermek için kız arkadaşını adamın yanına oturtur. Rakip Mahjong taşlarını eline alır ve havada yılan gibi döndürerek gösteri yapar. Herkesin gözü bu şova kilitlenmiştir. Ama gözler adama döndüğünde herkes şaşkına döner. Onun taşları erişte gibi esnektir. Yumuşak ve akıcı hareketlerle herkesi büyüler. Oyun başlar. Adam taşlarına bile bakmaz. Sadece dokunarak hisseder ve 13 taşı kolaylıkla ezberler. Arkasındaki kız hiçbir şey göremez. Kısa süre sonra adam lavaboya gitmek için izin ister. Adam gidince kız taşlara bakmaya çalışır ama rakip onu durdurur. Masaya sertçe vurur ve taşlar aniden dikilir. Kız eğilip bakar ama gördükleri karşısında şok olur. Taşlar bir küfür yazmaktadır. Meğerse adam kızın rakibin casusu olduğunu çoktan anlamıştır. Adam geri dönerken rakip bir kez daha masaya vurur ve taşlar eski haline döner. Oyun devam eder. Adam rastgele bir taş çeker ve anında kazanır. Ödül iki katına çıkar, 120 milyon dolar. Rakip öfkelense de çeki teslim eder. İntikam almak isteyen rakip onu tekrar oyuna çağırır. Bu kez 500 milyon dolarlık bir bahisle. Bu defa yüksek teknoloji kullanmayı planlamıştır. Gözlükleri arkasına yerleştirilen kamera ile birlikte rakibin taşlarını görebilecektir. Ancak adam ortaya çıkmaz. Onun yerine çırağı gelir. Bu sırada kamera çoktan yerleştirilmiştir. Oyun başlar. Çırak zaman kazanmak için her elde sadece 100 bin dolar bahse girer ve ne gelirse gelsin kaybetmeyi seçer. Bir süre sonra rakip bunu anlar ve oyunu duraklatır. Çırak sakince "Zaman çok, ben yavaş oynamayı seviyorum" der. Ama birisi hatırlatır. Saat 21.40.00. 20 dakika daha kaybederse 500 milyon dolar tamamen rakibe gider. Daha cümle bitmeden adam gelir. Ama oyuna katılmak isterken durdurulur. Oyun çoktan başlamıştır. Kimse oyunun ortasında değiştirilemez. Bunu duyunca adam sessizce uzaklaşır ve rakibi ertesi gün tekrar oyuna davet eder. Ancak rakip "Oyunun ortasında kaçmak yenilgi sayılır" diyerek iddiayı kazanmış gibi davranır. Çırak oyuna devam etmek zorunda kalır. Taşları alır almaz arkasındaki gizli kamera onları kaydeder. Rakip gözlüğüyle tüm taşları görebildiğini sanarak gülümser, taşlarını çevirir ve alay etmeye başlar. Ama sonunda taşları açtığında şoke olur. Çünkü beklediği A, K, As kral eli değil, sadece karo asıdır. Meğerse çırak kamerayı çok önceden fark etmiş ve taşlarının sadece köşelerini gösterecek şekilde oynayarak rakibi kandırmıştır. Sonuç olarak hileci rakibi zekice alt ederler ve 500 milyon doları kazanırlar.